Selamlar herkese. Köln Kütüphane YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Mert Tuzcuoğlu. Yanımda Filiz Çiçek hanımefendi var. Kendisi önemli bir yazar. Şimdi bugün burada kendisiyle konuşacağız. Köln Kütüphane'ye hoş geldiniz Filiz Hanım. Bizim için mikrofonumuza neler söylemek istersiniz?
Merhaba, öncelikle siz de hoş geldiniz. Ben Beyaz Balina Yayınlarından çıkan Doğa Meclisi Ormanlar Yanmasın adlı kitabın yazarıyım. Bu benim ilk kitabım. Diğerleri de yolda. 2018'de basıldı kitabım ve çok okur buldu. Birçok okulda da Tavsiye edilen kitaplar listesine girdi.
Harika.
Kitabımın konusu şöyle. Anadolu'da bir ağaç keşfedildi. Zonguldak'ta bir ağaç keşfedildi. Bu ağacın yaşı tam 4112. Dünyanın en yaşlı ağaçlarından biri, 5 ağacından biri.
Evet, çok
Ve bu bana çok ilham verdi ve Türkiye'de de çok yankı buldu. Destan Baba karakterini yarattım. Destan Baba bu kitapta çok önemli bir karakter. Doğa Meclisi'nin toparlayıcısı, başkanı niteliğinde.
Harika.
Doğa Meclisi'nde hayvanlar, insanlar ve bitkiler, canlılar, bütün canlılar konuşuyorlar. Ve bu Destan Baba'nın bulunduğu yere yakın bir yerde bir köy var. Köy ormanla kaplı. Bir gün ormanda yangın çıkıyor, büyük bir yangın çıkıyor ve bütün hayvanlar göç ediyorlar. Ormanı terk ediyorlar. İnsanlar kara kara düşünmeye başlıyorlar. Hayvanlar geri gelecek mi? Ormanımızı tekrar elde edecek miyiz? Bu kitap çocuklara ormanları korumanın önemini, ormanların insanlar için de önemini anlatıyor. Umarım bütün çocuklara ulaşır diyorum. Çok severek yazdım. Bundan sonra da kitaplarım devam edecek. Severek okuyacaklarını düşünüyorum.
Çok sağ olun. Çok teşekkürler. Buradan bir son söz olarak tekrar Filiz Hanım'a döneceğiz. Tüm Avrupalı kitap severlere Köln Kütüphane kanalından, YouTube kanalımızdan selamlar gönderiyoruz. Evet Filiz Hanım, son kez söylemek istediğiniz herhangi bir şey var mı tüm Avrupalı kitap severlere?
Köln Kütüphanesi'nden kitaplarımı bulabilirsiniz. Hepinize sevgiyle selamlıyorum.
Çok teşekkürler. İyi günler. Herkese selamlar.